Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla karşınızdayız. Sizler için Alican Aytekin'den, Hande Erçel'den, Neslihan Yeldan'dan muhteşem bir selfie getirdik arkadaşlar. Fox T V'nin sevilen yaz dizisi Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından çok seviliyor. Dizinin tüm oyuncu kadrosu da diğer başrol oyuncuları kadar seviliyor dersek yeridir. Ve tabii bunun için setten gelen fotoğrafları sık sık kanalımda paylaşıyorum ki tüm fanlar görebilsin. Çünkü birçok fan Instagram kullanmıyor ve fotoğrafları Instagram'dan takip edemiyorlar. Dizimizin yeni bölümüne son iki gün kaldı. Herkes çarşamba akşamını iple çekiyor. Çünkü yine muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Yeni sezon başlasa da Sen Çal Kapımı dizisi reytinglerdeki yerini korumaya devam ediyor ve bu haftada bakalım reytinglerde zirvede olabilecek mi? Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalımızı takip etmeyi, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.